Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası'nın 2026 güncel çözümleriyle karşınızdayız. Bu videoda sayfa 38-39'da bulunan test 2 ile bölme bölünebilme test 2 ile karşınızda olacağız. Toplamda 12 adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Ne diyor birinci soruda? A ve B birer doğal sayı olmak üzere A bölü B bölüm 2 kalan 1 olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Burada hemen A sayısını bölümle bölenin çarpımıyla kalanın toplamı olduğunu bildiğimden dolayı A 2B artı 1 gelecek. 2B B'den bağımsız olmak koşuluyla her zaman çift bir sayı. 1 ise tek bir sayı. Çiftle teki toplarsak muhakkak tek çıkmak zorunda. Seçeneklere baktığımızda Denizli'nin çift olduğunu görüyoruz ama diğerlerinin hepsinin tek olduğunu görüyoruz. O yüzden olamaz dediğinden dolayı cevap D seçeneği olacaktır deriz. Gel bakalım 2. Remzi Anneler Günü'nde yukarıdaki çiçeklerden bir ürünü annesi için, farklı bir ürünü de eşi için sipariş vermiştir. Buna göre Remzi'nin annesi ve eşi için sipariş verdiği güllerin toplam sayısı aşağıdaki sayılardan hangisinin kesinlikle bir tam katıdır? Tabii ki burada neler verebiliriz? 25, 75 gibi. Şimdi 25, 75 olabilir. 25, 50 olabilir. 25, 100 olabilir. Sonrasında 75, 50 olabilir. 75, 100 olabilir. Bir de 50, 100 olabilir. Buradan çıkacak olan sonuç burası 100. Zaten hepsi 25'in katı fark ettiyseniz. Direkt cevap Denizli diyebilirim ben burada. Hiç uğraşmadan. Neden? Hepsinin içinde 50'de de 25 var. 75'te de 25 var. 100'de de 25 var. Yani 15 mesela 50'de yok. 25'te yok. 20 50'de yok. 60 zaten 100'de yok. Yani hepsinin içinde 25'in katları var burada. Bak burası 75, burası 125, 125, 175, 150. Hepsi kimin katı? 25'in katı. Çünkü buradaki sayıların hepsi 25'in katı zaten. Topladığımızda iki tane 25'in katı olan sayıyı topladığında gene 25'in katı olmayacak mı? Olacak. Bitti. Gelsin 3. 4 basamaklı 5A 3B doğal sayısı 30 ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır demiş. 30 ile bölünme kuralı 3 ve 10'a bakmak zorunda. Öncelik kimde? 10'da. Yani 10'un katıysa zaten birler basamağının sıfırdan başka bir sayı olma şansı yok. 70, 110, 140 gibi. 5A 3 0. Sonrasında kime bakacağız? 3'e. 3 ile bölünme kuralı neydi? Sayının rakamları toplamı 3'ün katı olacak. 5 artı A artı 3 artı 0'ın 3'ün katı. 8 ile neyi toplarsam 3'ün katı olur diye kendi kendime Soracağım. Buradan da A 1 olabilir diyeceğim. 9. 4 olabilir diyeceğim. 12 ve 7 olabilir diyeceğim. Başka bir şansım da yok. Bunların zaten üçer üçer artması, kime bölüyorsan o kadar arttırabilirsin direkt olarak. 7'den sonra 10 geliyor ama 10 bir rakam değil. 7 artı 4 artı 1'in de 12 cevabında B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Tamam mı? 30 kimle kiminmiş? 3 ve 10 ama tekrar söylüyorum 3, 9 ve 11 varsa bir bölme işleminde her zaman sonra bakılır. Gelsin 4. İki basamaklı AB doğal sayısının 36 ile bölümünden kalan 3'tür. Buna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Bir yazalım. AB doğal sayısını kaça bölmüşüz? 36'ya. Buradan iki basamaklı bu. Kalan kaçmış? 3. Yani burada birden fazla seçenek var tabii ki. Ben buraya 1 yapsam AB kaç gelir? 39 gelir. Toplamı 12 yapar. Büyük ihtimalle hepsi aynı gelecektir tahminen. 2 yapsam AB 75 gelir. 3 yapamıyorum zaten. İki türlü de rakamlar toplamı ikisinde de kaç geliyor fark ettiyseniz 12 geliyor. Yani birinden biri farklı gelseydi o zaman tabii ki soru değişirdi ve bu tipte bir soru gelmezdi o zaman. Yani başka bir şey sorardı diye düşünüyorum. Gel bakalım 5. Şekildeki rezidansın kapı girişi hariç tamamı eşit boydaki mavi camlar ile şekildeki gibi kaplanmıştır. Buna göre rezidanstaki mavi cam sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi burada dikkat ederseniz burada bu katlarda aynı sayıda var. Eğer burada da aynı sayıda olsaydı burası 4'ün katı olacaktı. Yani burada da 2 tane daha pencerem olsaydı nesi olacaktı? 4'ün katı olmuş olacaktı. Kapıda 2 pencere daha olsaydı. Ama 2 pencere olmadığı için 4'ün katının 2 eksiği olarak ne yapabilirim ben burada? Sistemi söyleyebilirim. 4'ün katının 2 eksiği dediğimizde 82 yaptığımızda burayı 4K eksi 2 82 yaptığımızda 4K 84'ten K 21. Tamam, katlı olabilir. 4K eksi 2 90'dan 4K 92'den K 23 olur. Uygundur. 4K eksi 2 102'den 4K buradan ne gelmiş olacak? Güzel yazamadım. 4K ne gelmiş olacak? 104. K da buradan 26 olacak. Bunlar uyuyor. Ama 4K eksi 2 108 yaptığımda 4K buradan 110 gelecek. 114'ün katı değil. O yüzden 108 olamaz. 122 yaptığınızda da 124 gelmiş olacak. O da yine 4'ün bir katı olduğunu 24 son iki basamağından anlayabiliyoruz. Gel bakalım 6. A ve B birer doğal sayıdır. 112'yi 11'e böldük. Bölüm A, kalan B. Yukarıdaki bölme işlemine göre A ile B toplamı kaçtır? Bölelim hemen. 112 bölü 11. Bir defa var. 11 çıkardık.
2'yi aşağı indirdik, yok ama bir tane 0 koyacağım. Çünkü ondalıklı bölmeye gitmiyorum artık burada. Burası 10, burası 2 olacak. Zaten bakın buraya 1 yapsam 1 ile 11 ile 2'yi toplasam 13 yapar zaten. 10 ile 11 110, 2. 10 ile 2'nin toplamı da kaçı verecek bana? 12'yi vermiş olacak değerli arkadaşlar. Hadi bakalım gelsin 7. A doğal sayısının 13 ile bölümünden kalan 8'dir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi 13 ile tam bölünür? Size basit bir yöntem göstereceğim. A'yı 13'e böldünüz ya, kalan 8 ise buraya 0 defa verip A'nın 8 olduğunu söyleyebilirsin direkt. Çünkü sayı bölenden küçükse kalan kendisidir. O zaman sayıyla kalan ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. Buraya 8 yazdığında 16 13'ün katı değil. 2 kere 8 16, burası 21 geliyor, 13'ün katı değil. 3 kere 8 24, 7 daha 31 geliyor, burası katı değil. 3 kere 8 24, 11 daha 35 geliyor, katı değil. 4 kere 8 32, 7 daha 39 geliyor. 39'u 3 ile 13'ün çarpımı yazabildiğim için doğru cevap E seçeneği. Bak kolay yöntem, anladın mı? Bölünen bölenden küçükse kalana eşittir. Türkçesi. 8'in içinde 13 kaç defa var? 0. Buraya 0 yazıyorsun ve 8 kalmış oluyor. Gel bakalım 8. ABC 3 basamaklı sayısının rakamları toplamına bölümünden kalan diye şeklinde tanımlanmış. Bu şekilde 3 2 1 ifadesinin değeri kaçtır? Hemen rakamlarını toplayalım. 3, 2, 1, 6. 321'i kaça böleceğiz arkadaşlar? 6'ya böleceğiz. 5 kere 6 30. 21'de 6 kaç defa olacak? 3 defa olacak. 18. Kalan da 3. Cevap da C seçeneği olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Gel bakalım 9. Rakamları farklı olan 3 ve 4 ile kalansız bölünebilen 3 basamaklı en büyük sayı ABC'dir. Buna göre ABC sayısının 5 ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Rakamları farklı. Altını çizelim. 3 ve 4 ile kalansız bölünebilen, yani 12'nin katı. 3 basamaklı en büyük sayı 12. ABC. Bunun 5 ile bölümünden kalanı istiyor. Şimdi 3 ve 4 demek 12K demek. 12'nin katlarında 900'lü bir sayı düşüneceğim ve en büyük olacak tabii ki bu. Bir kere sayı çift olacak. 990'lı bir şey düşünsem 18 olur. 996 rakamları farklı olduğu için uymuyor. Çünkü bu sistemde 9 9 kullandım. 980'li bir şey düşünsem 17, 18 1 olur. Sanki bu 984. En büyük 84'ten sonra 87 gelecek. Olmayacak zaten. Bu bizim en büyük. Hem 3'e hem 4'e bölünebiliyor fark ettiyseniz. 17, 21. Rakamları toplamı 21. 84 son iki basamağı. Bunun 5 ile bölümünden kalanı bulmak için son basamağa bakıyorum. 4 5'ten küçük olduğu için kalan nedir diyeceğiz? 4'tür diyeceğiz ve cevabı da E seçeneği olarak işaretlemiş olacağız değerli arkadaşlar. Gelsin bakalım 10.
Ardışık 5 pozitif tam sayının çarpımının sonucu m'dir. Buna göre m sayısı aşağıdakilerden hangisine kesinlikle tam bölünür demiş. Şimdi düşünelim. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 7 olmaz zaten. İçinde 7 çarpanı yok. 11. Bunu çarptığımızda 30 gelir. Olmaz. 18 olması için 2 ve 9'a bölünmeli. 3 bir tane yetmiyor. 5 de 25'te de biliyorsunuz 2 tane 5 çarpan olması lazım. Ama 30, 2, 3, 5 olur. Mesela 2, 3, 4, 5, 6 yaptığında 6 kere 5 30 zaten. Hadi diyelim ki 4'ten 7'den başladın. 7, 8, 9, 10, 11 yaptığımızda buradan bir 3, buradan bir 2, buradan da bir 5 her türlü gelecek. Doğru cevap da E seçeneği olacak deriz. Bunu formülize etsem, yani harflendirsem ne işime yarar? Çok fazla bir işime yaramaz. Bayağı da karıştırırım işi. Yani her problemde, her soruda bir denklem mantığı kurmanın çok ayrıntılı bir şekilde bence gerek olmadığını düşünenlerdenim. Tabii ki denklem olacak olan soruda okey ama her soruda denklem olacak diye bir kaide yok. Gelsin 11. Bir konferans salonundaki koltuklar aynı hizada bulunmaktadır. Koltuklar soldan sağa doğru numaralandırılıyor gördüğünüz gibi. Buna göre 133. koltuk en öndeki sıradaki koltuklardan hangisiyle aynı hizadadır demiş. Koltuklar 9'ar 9'ar sıralandığından dolayı 133'ü kaça böleceğiz arkadaşlar? 9'a böleceğiz. Rakamları toplamı bulmam yeterli. Bu direkt olarak rakamları toplamı kaç? 1, 3, 3'ten 7. 7 9'dan küçük olduğu için kalan 7 olacak. Cevap da A seçeneği olacak diyoruz. Çünkü 18 mesela 9'un katı olduğu için direkt 9'a. 13 9'a böldüğünden 4. Direkt aynı hizada olacak. Yani kalan benim için buradaki cevap olmuş oluyor. Ve bu testteki son sorumuz arkadaşlar. C bir doğal sayı ve D eşittir C kare olmak üzere D3 iki basamaklı doğal sayısı ile 3AB 3 basamaklı doğal sayısı kullanılarak aşağıdaki bölme işlemi sağlanmaktadır. 3AB bölü D3 9 bölü 3 vermiş. Buna göre ABCD toplamı kaçtır? Şimdi D bir rakam. D bir rakam. Yapacak çok fazla bir şeyim yok. Kalan 3. 9'un katının 3 fazlası. Burası. Şimdi C'ye 1 versem D1 gelir. C'ye 2 versem D4 gelir. C'ye de en fazla verebileceğim değer zaten kaç olacak burada? 3 olmuş olacak. D de buradan 9 gelmiş olacak. D'yi 9 olarak kabul ettiğimizde 93 ile 9'un çarpımı 300'ü geçer. Mümkün değil. İptal. D'yi 4 olarak, D'yi 1 olarak kabul etmem. O zaman zaten 90'lı bir şey gelir. İptal. D 4 olmaktan başka çaresi yok. 3AB 43 9 kalan da 3. Yani 3AB sayısı 43 çarpı 9 artı 3 olacak. 9 kere 3 27. 9 kere 4 36. 2 de 387 artı 3'ten 3AB sayısı 390 gelmiş oldu.
A 9, B 0 gelmiş oldu. 9, 0. C'yi kaç bulduk? 2, D'yi 4 bulduk. 9 artı 0 artı 2 artı 4'ten de cevabımın 15 E seçeneği geldiğini de söylemiş olacağım. Evet, sayfa 38-39'daki test 2'yi bitirdik. 3. testte görüşmek üzere. Her gün 3-4 video yükleyip 1-1,5 ay içerisinde kitabı bitireceğiz. Bunun yanında bir de AYT soru bankası da gelecek. Biraz ben Eylül ayında yorulacağım ama sizler için değer. Umarım sizler de anlatımımı beğeniyorsanız eğer kanalıma destek olarak da buna cevap verebilirsiniz. Bay bay.